Kaldığımız yerden devam edelim İslam Bey. Altın dedik. Şimdi altın birçok aslında Trump'tan açıklama geldikçe, jeopolitik riskler oldukça aslında en güvenli liman olarak görülen emtialardan biri. Beklentilerinizi sormak isterim hem gram altın tarafında hem de bununla birlikte tabii nasıl bir süreç ilerleyecek henüz belli değil. Trump gümrük tarifesi uygulayacak ama Çin tekrar bir misilleme karşılığında ülkelerin birbirine gümrük tarifesi uygulaması tabii birçok faktörü değiştirebilir ama biz biraz altın tarafına oradaki beklentileri konuşalım isterim.
Evet. Ons altın ve gram altın ayrı ayrı değerlendirmek isterim. Kısa vade ve orta vadeyi yine ayrı ayrı değerlendirmek isterim. Çünkü neden önemli? E, gram altın ve ons altın Aralık ayında, iki bin yirmi dört yılının Aralık ayında yollarını ayırdı. Artık farklı bir trende bakacağız. İkincisi, kısa vadeyi ayrı yorumlamak lazım, orta ve uzun vadeyi ayrı yorumlamak lazım. Çünkü farklı hikayelerle farklı fiyatlamalar göreceğiz. Ons altın şu anda iki bin yedi yüz doksan üç dolar seviyesinde ve iki bin sekiz yüz dolar seviyesi bugün test edildi. Ons altın tarafında teknik olarak iki bin yedi yüz yirmi dolar seviyesinin üzerindeki rakamları biraz daha sağlıksız okuduğumu söyleyebilirim. Tekrar teknik olarak iki bin yedi yüz dolar seviyesinin altında sarkmalarda iki bin altı yüz elli iki bin altı yüz dolar seviyelerinde beklemeye devam edeceğim. E, ve bu boşluk alanlar iki bin beş yüz seksen dolar seviyeleri de var aşağıda. Bu boşluk seviyeler dolmadan e, tekrar o iki bin sekiz yüz elli dolar devamında bu yıl beklediğim üç bin elli üç bin seksen dolar seviyeleri daha erken, yılın ilk ayındayız. Önümüzde on bir ay var. Bu on bir ayda birçok hikayelerin, birçok fiyatlamaların olduğunu hep beraber göreceğiz yıllık bazda. Ama sonuca baktığımız zaman e, ons altın ve gram altın Ocak ayının ilk e, haftalarında ve bugüne kadar kazandırdı. üç bin elli lira seviyesinden yıla başlayan gram altın üç bin iki yüz on lira seviyesinde şu an itibariyle. E, gram altın tarafında özellikle şunu belirtmek isterim. E, serbest piyasalarla resmi kur arasında yüz lira, yetmiş lira, elli lira böyle kademeli olarak bir makas aralığı vardı. Şimdi resmi kur tarafında üç bin iki yüz altı lira seviyesinde olan gram altın serbest piyasalarda yine aynı fiyatta. Yani serbest piyasalarda resmi kur arasındaki makas, işçilikler tamamen kapandı. Artık resmi kurla serbest piyasalar fiyat farklı oluşumunu artık görmeyeceğiz. E, bu özellikle önemli bir haberdi benim için. Bunu duyurmak isterim. Gram altın resmi kur tarafında serbest piyasalarda aynı fiyatlamalardan gidiyor. Şimdi ister istemez ons altın tarafından destek alan gram altın üç bin elli lira seviyesinden yıla başlamıştı. üç bin iki yüz on liraya kadar yükseldi. Burada gramında bir ayda yüz altmış liralık bir değer artışı gördük. Ons altından olumlu yönde desteklendi. Ama ben ons altın tarafında kısa vadede bir düşüş öngörüm olduğu için yine gram altın tarafında da Kısa vadede bir gerileme ihtimalini güçlü gördüğümü söyleyebilirim. Ee, özellikle elinde altın bulunduran yatırımcılar var. İşte ev alacak, araba alacak, bozdurmak için fırsat kolluyor. Bence bu e, agresif yükselişler onlara fırsat veriyor. Ama bir de elinde altın bulunup da e, işte e, nakide ihtiyacı olmayanlar var. Eğer nakide ihtiyacınız yoksa, elinizde altınız varsa bence beklemek gerek. Neden? E, bu yılla alakalı ben e, Kasım ayında kamuoyuna yıllık öngörümü, analiz raporumu paylaştım ve e, iki bin yirmi beş yılı ile alakalı yıllık bazda yıl sonuna kadar dört bin dört bin beş yüz lira aralığında telaffuz ettim gram altın tarafında. Yılın ilk ayında e, yüz altmış liralık bir getiri oldu. E, kısa vadeli bir geri çekilme ve sonrasında tekrar yılın e, ilk yarısında Temmuz ayına kadar üç bin beş yüz üç bin yedi yüz lira seviyesi, yılın ikinci yarısında Temmuz'dan sonra dört bin dört bin beş yüz lira aralığına odaklanmaya devam edeceğim. Nakide ihtiyacı olmayan vatandaşlarımızın, yatırımcılarımızın bence beklemesi biraz daha sağlıklı olabilir. Çünkü bugünkü ekonomik koşullar, bugünkü gelişmeler hem küreselde hem yurt içi piyasalarda değerli metallerin, altın gibi değerli metallerin fiyatlarını artırması ihtimalini bana kuvvetlendiriyor. Yine Amerikan-Çin ticari savaşlarındaki misillemeler çok gündem olacaktır. Yine Amerika'nın jeopolitik anlamda İran müdahalesi gibi beklentiler e, önemli olacaktır. Yine Çin-Tayvan gerilimi var. E, buradaki gelişmeler önemli olacaktır. Birçok belirsizlikler var küresel piyasalarda. O yüzden e, altın fiyatlarında e, Ocak ayında güzel bir performans gördük. Ons altın ve gram altın yatırımcısının yüzünü güldürdü. Yine kazandırdı ama kısa vadeli teknik olarak bir düzeltmeye ihtiyaç var. Bu düzeltmeler yapıldıktan sonra tekrar yükseliş yönlü beklentimiz yıllık bazda devam edeceğini söyleyebilirim.
Bir yandan da e, diğer kıymetli metalleri de konuşalım isterim. Bir taraftan tabii gümüş önemli. Diğer taraftan da aslında üretime aracılık eden birçok aslında e, bu anlamda emtia söz konusu. Yine bakırı konuşuyoruz, çeliği konuşuyoruz.
Evet.
E, bu etkiler de önemli olacak önümüzdeki günlerde. Orayı da biraz konuşalım isterim.
Tabii e, şimdi endüstriyel metallere baktığımız zaman, diğer e, metallere baktığımız zaman, emtialara baktığımız zaman birçok belirsizlikler var. Ama e, bunun yanında endüstriyel metaller tarafında ben yukarı yönlü hareketler tekrar yıllık bazda talep neticesiyle e, yükseliş yönlü hareketler bekliyorum. E, ve bu yıl içinde, özellikle iki bin yirmi beş yılı içerisinde talep tarafında biraz canlanma olur diye tahmin ediyorum.
E, ve en önemli gündem maddesi aslında petrol. Petrolü de konuşuyoruz. Ben onu da sormak isterim size. Çünkü e, OPEC toplantısı bir taraftan, diğer taraftan e, Trump'ın açıklamalarıyla yükselişe geçiyor.
Tabii ki.
Küresel enflasyonla mücadele için önemli bir parametre. Neler söylemek istersiniz petrol tarafında konuşalım.
E, Brent petrolün varil fiyatında bu hafta analiz raporumda yetmiş beş yetmiş yedi dolar aralığını takip edeceğimi ifade ettim. Şu anda yetmiş beş nokta doksan yedi dolar seviyesinde. Bu bant aralığına sıkıştı. E, bu yetmiş beş yetmiş yedi dolar aralığında biraz daha oyalanmak isteyebilir diye tahmin ediyorum. E, tabii ki bu düşüşler, işte dolar tarafındaki yatay süreç pompa fiyatlarına yeni indirim olarak muhtemelen yansıyacak gibi duruyor. Daha önce doksan bir kuruşluk bir zam vardı. Şu anda büyük bir ihtimalle seksen seksen iki kuruş civarında bir indirim gelebilir diye ben tahmin ediyorum. Dolayısıyla e, petrol fiyatlarındaki bu stabil durum, bu yatay süreç e, biraz daha korunur. Eğer korunmaya devam ederse küresel enflasyonları e, düşmesi için özellikle çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Petrol fiyatlarının gerilemesi, en azından böyle baskılanması, yatay seyretmesi <clears throat> küresel enflasyon için oldukça önemlidir. E, olumlu yönde destekleyecektir enflasyon tarafına. Ama yine OPEC üyelerinin kararlarına bakmak lazım yıl içerisinde. Yine Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimlere bakmak lazım. Trump geldi, petrol fiyatlarında çok kötümser değilim. Çünkü yüksek maliyet görmek istemeyecektir Trump. Depolarını, ihtiyaçlarını yüksek fiyattan e, görmek istemeyecektir. İşte Suudi Arabistan OPEC üyelerinden güçlü bir ismi ve buradaki e, kanallar, bağlantılar, en azından dış politikadaki söylemler biraz daha etkili olabiliyor Suudi Arabistan'a karşı. O yüzden e, Trump'ın gelmesiyle birlikte e, çok kötümser değilim. Bu yatay sürecin biraz daha e, sürmesini yılın ilk yarısına kadar bekleyebilirim.
Son olarak ilave etmek istediğiniz, e, özellikle buradan emtialara dair notlarınız varsa onları da almak isterim.
E, gümüş önemli bir performans sergiledi. Şu anda gümüşün ons fiyatı otuz bir nokta elli dokuz dolar seviyesinde değerli emtialarda. E, gramı da otuz altı lira kırk iki kuruş seviyesinde. Yine bu hafta gümüş yatırımcısının yüzünü güldüren değerli bir emtia oldu. Gümüş çok soruluyordu çünkü. Neden e, toparlandı? Neden bu kadar yükseldi? Çünkü geçen hafta doksan bir seviyesinin üzerindeydi altın gümüş rasyosu. Şu anda seksen sekiz nokta kırk altı seviyesinde altın gümüş rasyosu. Gümüş rasyosu gerileyince gümüş yükseliyor. Rasyo yükseldikçe gümüş geriliyor ve düşüşle haftayı tamamladığını gözlemliyoruz ama yatay süreç burada korunuyor. Ee, iki bin yirmi beş yılında altın gümüş yarışında bakalım kim kazanacak? Bu taraf da önemli olacak benim için. Ancak ben iki bin yirmi beş yılında altın gümüş yarışında gümüşün yarışı birincilikle birlikte ihtimalini güçlü görüyorum. Çünkü altın gümüş rasyosu iki bin yirmi beş yılında gümüşü biraz daha destekleyebilir diye tahmin ediyorum. Ama değerli metaller genel itibariyle iki bin yirmi beş yılında yine güvenli liman olma özelliğini taşıyacağını söyleyebilirim.